Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Evet, bana sizlerden gelen en çok sorulardan bir tanesi bu beyaz eşyalardan. Özellikle VESTL mi, Vestel beyaz eşya mı? Yani hangisi daha ucuz? Selçuk Bey hangisi daha iyi? Aslında ikisi de birbirinden çok farklı değil. Yani Vestel beyaz eşyanın %82,5'una sahip Vestel Elektronik. Ancak Vestel grubunun amiral gemisi Vestel Elektronik olarak görünüyor. İlk başta bu iki beyaz eşya, bu iki üreticiyi karşılaştırdığımız zaman, yani en başta Vestel Elektronik bir kere 1.0 FK ve piyasa değeri defter değeri oranlarıyla öne geçtiğini görüyoruz. Vestel beyaz eşyaya baktığımızda arkadaşlar piyasa değeri defter değerinin 3.11, oysa Vestel Elektronik'e baktığımızda 1.09 olduğunu görüyoruz. Burada çok ciddi bir şekilde Vestel Elektronik'in Vestel beyaz eşyaya göre daha ucuz olduğunu görüyoruz. FK oranlarına baktığımızda evet, FK oranlarında yani Vestel beyaz eşyanın 6,68 ile kendine aldığı hisseyi amorti ettirirken Vestel Elektronik'in 4.32 ile daha yine FK oranlarında da daha ucuz olduğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar ben sizlere burada bazı notlar çıkarttım. Yani neye bakacağız bilançoda? Şimdi bakmamız gereken tabii öz kaynaklarına bakacağız, sermayesine bakacağız, 9 aylık net karına bakacağız, net faaliyet karına, yabancı para pozisyonlarına, temettü verimine falan bakacağız. Ama önce bir şöyle bir bakalım, ortaklığına bakalım. Ortaklıklarına baktıktan sonra mali tablolarına bakalım. Mali tablolarına baktıktan sonra da teknik analizini yaparız. Teknik analizinden sonra da videomuzu kapatırız. Şimdi arkadaşlar burada Vestel Elektronik'e geldiğimizde baktığımızda Vestel Elektronik'in 335 milyon 456 bin 275 adet hissesinin olduğunu görüyoruz. Yani sermayesi, yani hissesi demek ne demekti? Sermayesi. Şimdi bu 335 milyon 456 bin 275 tane hissenin 213 milyon 696 bin 518 tanesi Zorlu Holding Anonim Şirketi'nde. Yani %63.70'i burada. Diğer halka açık olan nedir arkadaşlar? 36.8'i halka açık. Bu Vestel Elektronik. Şimdi Vestel beyaz eşyaya baktığımızda arkadaşlar. Şimdi Vestel beyaz eşyanın 1.6 milyar TL sermayesinin olduğunu görüyoruz. Yani 1.6 milyar TL bölü 335 dediğimizde yaklaşık Vestel Elektronik'in 4.8 kat fazla sermayesi var.
Yani bugün evet, yani şu şekilde bakmamamız lazım. Ya Vestel'in hissesi 24 lira, Vestel beyaz eşyanın hissesi 7 lira 23 kuruş. Ancak 7 lira 23 kuruş olduğu zaman sermayesine kıyasladığımızda bu 34 lira 50 kuruşa civarına geliyor. Peki bu 1.6 milyar TL sermayenin 1.3 milyar TL'si kimin? Vestel Elektronik ve Sanayi'nin. Vestel Elektronik Sanayi'nin %63'ü kimindi? Zorlu Holding'indi. Peki bu 1.6 milyar TL'nin geriye kalan %17.47 yani 279 milyon 447 bin 764 nedir? Kamuya açık olan bir hisse idi. Şimdi değerli arkadaşlar, buradan Vestel hissesine gelip baktığımızda sizleri çok fazla rakamlarla boğmak istemiyorum. Yani burada neyi görüyoruz arkadaşlar? Şimdi burada Vestel Elektronik'in baktığımızda 2.4 milyar TL bir nakit pozisyonunun olduğunu görüyoruz. Burada bizim bakmamız gereken en önemli özellikler nelerdir arkadaşlar? Kısa vade yükümlülüklerine bakacağız ve uzun vade yükümlülüklerine. Yani bu şirketin borcu nedir, ne değildir ona bakacağız. Şimdi burada toplam varlıklarına baktığımızda 31,5 milyar TL toplam varlıkları olduğunu görüyoruz. Bu çok gayet güzel. Şimdi bu 31,5 milyar TL varlığı olan firmanın 22 milyar TL kısa vade yükümlülüğü var. Yani borcu kısa vadede Vestel Elektronik'in çok. Ancak evet, Vestel Elektronik'in borcu çok görünüyor 31,5 milyar TL varlığına göre. Ancak yönetilemez bir borç değil. Çünkü neden? Çok ciddi bir şekilde ihracatçı bir firma ve iş yapan bir firma. İş yapıp yapmadığını nereden anlayacağız biz? Net faaliyet karından bakacağız. Tamam, bunu biz şeye koyduk. 22 milyar TL kısa vadeli borcu var. Şimdi bu aşağıya doğru iniyoruz. Uzun vadeli yükümlülüklerine bakıyoruz arkadaşlar. Bakın uzun vadeli yükümlülükler. Yani tabi bu tarih nedir? Şuraya gelip baktığımızda 2021 yılının 9. aylık finansallarıyla, yani bir önceki çeyrekte 1.2 milyar TL'de bu Vestel Elektronik'in uzun vadeli borcu var. Yani uzun vadeli borcu bu firmanın yok. Daha çok kısa vadeli borçlarla iş yapıyor. Peki 360 gün sonra da eğer bu kısa vadeli borçlarını da azaltırsa da hissede güzel bir harekette görülebilir demektir yani. Evet, uzun vadeli borçlarını da yönetilemez değil, gayet iyi yönetilebilir bir borcu var. Şimdi buraya baktığımızda öz kaynaklarına bakıyoruz arkadaşlar. Yani bu varlıklarından bu borçlarını çıkarttığınız zaman 8 milyar 177 milyon 883 bin TL kaldığını görüyoruz. 8 milyar 177 milyon 883 bini sermayesi olan 335 milyon 456 bine böldüğümüzde arkadaşlar piyasa değeri defter değeri yani nedir? 24.37. Zaten 24'ten fiyatlanıyor. Biz de piyasa değeri defter değeri ne dedik? 1.09, 1.08 bulduk. Yani neredeyse firmanın kelepir fiyatına geliyor bu hisse. Şimdi şöyle baktığımda şimdi buradan hemen bir 9 aylık net karına bakalım arkadaşlar. 1 milyar 60 milyon 211 bin lira. 1 milyar. Evet, bunu yıllıklandırdığım zaman bu yani 2021 yılının 1.4 milyar TL'nin üzerinde bir karlılıkla kapatacak. 1 milyar 415 milyon dersek, 335 milyon dersek 4 lira 22 kuruş, 4 TL 22 kuruş hisse başı kazanç yapar arkadaşlar. Buradan aşağıya geldiğimde net faaliyet karlılığına bakacağız. Net faaliyet karına geldiğimde net faaliyet karı neydi arkadaşlar? Yani bu şirket böyle arsa satışından, gayrimenkul satışından, ne bileyim yeniden değerlendirmeden falan değil. Tamamen elektronik, yani elektronik işi yaparak, satarak ne kadar para kazanmış. Son 9. aya göre 2.2 milyar TL'ymiş. Ondan önceki 6. ayda 1.7 milyar TL'ymiş. Yani net faaliyet karını %29.41 arttırmış. Bunları hemen buradan hesaplıyorum çünkü burada notlarım var. Notlarımdan bakıyorum. Şimdi Vestel Elektronik'e burada baktığımızda yabancı para pozisyonuna bakalım. Kabul ediyorum, net yabancı para pozisyonu hedge dahil eksi 3.87 milyar TL. Evet, eksi 3.87 milyar TL dolar açık pozisyonu sizi korkutmasın. Bu firma ihracatçı bir firma. Dolar alıyor, üretim yapıyor, ihracat yapıyor. Bundan dolayı da bunu yönetebileceğini hiçbir şüphem benim yok arkadaşlar. Şimdi Vestel'in teknik grafiğini ben fazla vakit kaybetmemek için sizler için buraya çizdim. Buraya ben Fibonacci kanalını çizdim arkadaşlar. Fibonacci kanalını çizmeyi ben size bir önceki videoda anlatmıştım. Şimdi Vestel'de çok ciddi böyle fiyat kırılımları yok. Biz şuradan nereden çekiyoruz? Mart 2020 pandemi süreci, yani 83.000 endekste Vestel'e baktığımızda buralarda 8,5 liralara kadar gelmiş. Soldan sağa doğru çizdiğimizde Vestel buradan 40 liralara kadar gelmiş. 8,5 liradan 40 liraya Fibonacci'yi çiziyoruz. Fibonacci'yi çizdiğimizde bakın bakıyoruz, bakın şuralarda bir de çizdiğimiz zaman Fibonacci fiyat hareketlerine uygun mu değil mi diye ona da bakıyoruz. Şimdi baktığımızda gayet uyumlu çıkıyor. Nereden anlıyoruz? Bakın fiyat buralardan gelmiş. Bakın buralarda bir omuz yapmış. Burada bir baş yapmış. Burada tekrar bir omuz yapmış. Ve şu fiyat şuralarda çok ciddi bir şekilde bir direnç olmuş. Nereler? 32 liralar. Gayet bir direnç. Oralardan tekrar aşağıya düşmüş. Bakın şurada yine Fibonacci çalışmış. Şurada da Fibonacci çalışmış. Ve yukarıya doğru gelmiş. Bakın burada da çalışmış. Burada da çalışmış. Aşağı gelmiş. Ve burada çok ciddi bir şekilde destek olduğunu görüyoruz. Ve yukarıya geldiğimizde Fibonacci'de şurada çalıştığını görüyoruz. Yani Fibonacci'de 23.96'nın ciddi bir destek olduğunu, 23.96 ile 27 lira 48 kuruş arasında fiyat hareketlenmelerine ne müsait olduğunu ve bu fiyat hareketleri arasında görüyoruz. Peki aşağıda ne var? Eğer 23.84'ü kırarsa aşağıda 20.20'lerde görünüyor. Ancak 4.22 TL ve çok iyi bir hisse başı kazanç. Acaba Vestel hisse başı kazancı bu ama temettüde ne yapıyor? Ona bir bakalım. Bakın temettüye bakın, Vestel durmuş durmuş durmuş. Bakın 1997 en son temettüsünü vermiş. Sonra hiç temettü vermemiş. Ama ondan sonra 2021 yılının 7. ayında, 2021 yılının 9. ayında, 2021 yılının 11. ayında 2 lira 35 kuruş her ay, yani 2 lira 35 kuruş geçen sene 2.35 çarpı 3 dediğimizde arkadaşlar 7 lira 05 kuruş Vestel bir temettü vermiş. Ben böyle bir temettü verimi bu kadar, yani 20 liralık bir hissede şimdiye kadar görmedim desem yeridir. Şimdi bir de şeye bakalım arkadaşlar. Vestel beyaz eşyaya bakalım. Vestel elektronik. Şimdi Vestel beyaz eşyaya baktığımızda ben Vestel beyaz eşyayı Vestel'e göre borcu biraz daha az ama biraz daha pahalı buldum. Vestel Elektronik ise borcu biraz daha çok ama hisse başına fiyatın daha ucuz olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle bir bakalım. Vesbe diyelim. Vesbe'yi de inceleyelim. Bir mali tablolarına bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar baktığımızda dönem varlıklarının 7.7 milyar TL olduğunu görüyoruz. Biz burada evet nakitlerine baktığımızda 118 milyon TL bir nakdi olduğunu görüyoruz. Tabii bu Vestel Elektronik'e göre çok daha ufak bir firma nispeten. Şu şekilde biz bunun borçlarına baktığımızda kısa vade borçlarını arıyoruz şu an. Toplam varlıklarının 10.6 milyar TL olduğunu görüyoruz ki Vestel'in 32 milyar TL'ye yakın toplam varlıkları vardı. Yani Vestel'in yaklaşık 1 bölü 3'ü kadar Vestel beyaz eşya. Şimdi burada kısa vadeli yükümlülüklerine bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi 6.2 milyar TL ama bunun toplam varlıkları da 10.67 milyar TL. Aslında Vestel'e göre daha az borcu var gibi görünüyor ama varlıklarına kıyasladığınız zaman aslında şöyle yapalım. 22 bölü 32 dediğimde varlıklarına göre %68 borç iken 6.3 bölü 10.7 dediğimde bu da %58. Yani bu Vestel'e göre biraz daha az borcu var. Yani Vestel'e göre bu %58 diyelim. Vestel'in borcu ise %68 diyelim varlıklarına göre. Şimdi uzun vadeli borçlarına bakalım arkadaşlar. Uzun vadeli yükümlülükleri evet hem Vestel'in hem Vestel Elektronik'in uzun vadeli yükümlülükleri komik derecede fiyatlar 668 milyon TL var. Şimdi buradan öz kaynaklarına geldiğimizde Vestel Beyaz Eşya'nın 3.7 milyar TL öz kaynakları olduğunu görüyoruz. Bu 3.715'i sermayesi olan arkadaşlar 1.6'ya böldüğümüzde 2,33 TL olduğunu görüyoruz. Zaten piyasa değeri, defter değeri arkadaşlar 3.12 dediğimiz çarpı 3.12 dediğimizde 7,26, 7,24 işte hisse değeri çıkıyor. Yani bu Vestel Elektronik'e göre biraz daha pahalı duruyor. Şimdi buradan dönem net karına baktığımızda arkadaşlar 1 milyar 105 milyon TL olduğunu görüyoruz. 1 milyar 105. Bunu yıllıklandırdığım zaman benim 1 milyar 105 milyon TL'yi 1 milyar 105 bölü 9 çarpı 12 dediğimde 1 milyar 473 milyon TL olduğunu görüyorum. 1 milyar 473 milyon TL'yi 1 milyar 600'e böldüğümde hisse başı 0.93 kuruş bir kar payı görünüyor. Şimdi burada net faaliyet karına baktığımızda arkadaşlar, şimdi acaba hisse asıl faaliyetlerinden ne kadar kar etmiş, önemli olan odur bizler için. Şurada arkadaşlar bakın 993 milyon 1 milyar 323 milyon 1 milyar 323 milyon eksi nokta 993 milyon dediğimizde 330 milyon TL bir artış var. 993 oranladığımızda %33 virgül şuradan bahsediyorum arkadaşlar. Net faaliyet karında artış var. Vestel beyaz eşyanın net faaliyet karı %32'ye yakın arkadaşlar. Özür dilerim, %33'e yakın. Vestel Elektronik ise %29. Yabancı para pozisyonuna bakalım. Yabancı para pozisyonuna baktığımızda eksi 1.7 milyar TL. Vestel Elektronik'e göre biraz daha az yabancı para pozisyonu var. Tekniğine baktığımızda arkadaşlar şuradan 21 Haziran 2021'den itibaren şu dipten itibaren bir Fibonacci çektim. Ve bu Fibonacci çektiğimde şöyle nispeten biraz daha uyumlu çalıştığını görüyorum. Bakın buradan geliyor, dönüyor ve burayı kırıyor ve çıkıyor. Tekrar buraya geliyor, buraya iğne atıyor. Tekrar aşağıya geliyor. Tekrar yukarı çıkıyor. Buradan işte destek alıyor, destek aldıktan sonra geliyor ve bu noktalara doğru geliyor. Ve burada da 7.28'in bir Fibonacci desteği olduğunu Vestel Beyaz Eşya'da, 6,79'da da burada aşağıda desteğin olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, ben şimdi böyle Vestel Beyaz Eşya veya Vestel Elektronik dediğiniz zaman zaten Vestel Beyaz Eşya'nın %63.5'iydi sanırım. Vestel Elektronik'in. Vestel Elektronik'in hakim ortağı ise Zorlu Holding Anonim Şirketi. Bunlar böyle birer matruşka bebek gibi. Ancak ikisini kıyasladığımda ben Vestel Elektronik'in Vestel Beyaz Eşya'ya göre daha alınabilir olduğunu, çünkü burada gerçekten FK ve piyasa değeri defter değeri olarak Vestel Beyaz Eşya'nın 3.11 olduğunu ki Vestel Elektronik'in 1.09, sanayi şirketlerinde piyasa değeri defter değerinin 1 olması bence gayet makul yerlerdir. Evet, bu desteklerde portföy çeşitliliği açısından Vestel Elektronik'i Vestel Beyaz Eşya'ya göre ben tercih ederim. Evet, Vestel Elektronik'in kısa dönemli borcu 22 milyar TL ama varlıkları çok fazla. Oranladığımız zaman borcunun varlıklarının oranı %68 gibi çıkıyor. Vestel Beyaz Eşya'nın biraz daha az borcu Vestel Elektronik gibi ama Vestel Elektronik'e göre de biraz daha fiyatlandığını unutmamak gerekiyor. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Aksi halde zarar edebilirsiniz. Sizin risk algınıza uymayabilir. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Allah'a ısmarladık.